Merhabalar, bugünkü dersimizde stoplara dair driller, alıştırmalar yapacağız. İlk önce alıştırmamız, karşılıklı geçecek çocuklarımız ve birbirleriyle stop yaparak paslaşacaklar. Evet, geçelim yerlerimize. Top verir misin? Evet, ilk önce burada üçlü tehditte duruyoruz. Ben başlayın dediğim zaman top sektirerek çıkıyorum. Her düdük çaldığım zaman tek zamanlı stop yapıyoruz. Tekrardan devam edin diyorum. Top sürerek çıkıyorsunuz. Düdük çaldığım zaman tek zamanlı stop. Sona kadar böyle devam edeceğiz. Buraya geldikten sonra dubalara, dubalardan geriye dönüş. Tekrardan burada üçlü tehditle benim komutumu bekliyorsunuz. Ben çıkın dediğim zaman top sektirerek geliyorsunuz. Her düdükte çift zamanlı stop yapıyorsunuz. Çift zamanlı stop. Tekrardan devam edin diyorum. Top sektirerek gidiyorsunuz. Düdük çalıyorum. Çift zamanlı stop. Geldikten sonra arkadaşıma göğüs pası veriyorum. Anlaşıldı mı? Evet, ilk kişiler geçsin yerlerine. Düdükle başlıyorsunuz. Evet. Evet. İkinci kişiler hazır. Üçlü tehditteyiz. Evet.
Evet, birinci alıştırmamız bitti. Buradayken buradaki arkadaşımız duruyor. Ve ben düdük çaldığım zaman yavaş yavaş koşuyla çıkıyorum. Arkadaşım pas atıyor bana. Pası aldıktan sonra tek zamanlı stop yapıp şut atıyorum. Anlaşılmayan var mı? Anlamadığınız. Düdükle başlıyoruz. Hazır. Evet. Oraya. Evet, çift zamanlı stop yapıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman çift zamanlı stop. Evet, yeterli. Topları tutalım. Bugünkü dersimizde basketbolla ilgili stop çeşitlerinin alıştırmalarını yaptık. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere.